Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. altmış altı günde matematik kampımızın artık son günlerindeyiz ve bugün altmışıncı günde fonksiyonların kalan kısmını, kalan sorularını birlikte toparlamaya çalışacağız. on yedinci soruda kalmıştık. Yine ben hatırlatmamı yapayım. Herkesin kitabı önünde olsun ve kitapta not alarak çalışmaya gayret gösterin. Daha sonra o notları tekrarlarda çok ciddi anlamda kullanacağız çünkü. Şimdi fonksiyonları dediğim gibi sorular üzerinden sınavda K P S S, D G S ve ALES'te size yeteceği kadar çok fazla detayına girmeden anlatmaya çalışacağız demiştik. on yedinci soruda kaldık. Şimdi burada bileşke fonksiyon sorusu var karşımıza. Böyle bir şey gelirse ne yapabiliriz? Gelin birlikte toparlamaya çalışalım. Burada f ve g fonksiyonları tanımlanmış. Fx n kare x artı iki, gx de kök x artı üç ve f bileşke g on altı otuzmuş. Bize f üç soruluyor. Şimdi burada f'in e, kuralının bulunması lazım. Zira burada n'i bilmiyoruz. N'i bulduracak bir bilgi zaten bize burada f bileşke g on altı. Nasıl yapıyorduk hatırlayalım. Bu f bileşke g on altıyı f'in içinde g on altı var şeklinde yorumlayacağız. Ve bu nedir? otuz. O zaman bizim önce neyi bulmamız lazım? G on altıyı. G on altıyı burada hemen yerine yazarak bulmak mümkün. G on altı demek x gördüğün yere on altı yaz demek. E yazalım. E, kök x yani kök on altı artı üç gelir ki bu da dört artı üçten ne gelir? yedi. O zaman G on altı demek yedi demek. Madem öyle F yedinin ederi otuzmuş. E, F yedi kaç? Onu da gelin yerine yazalım. N kare çarpı x. O halde n kare çarpı yedi artı ikinin ederi otuz. At bunu bu yana. Ne olur? N kare çarpı yedi eşittir yirmi sekiz gelir. Buradan da her iki tarafı yediye böldüğümüzde n kare dört. Dolayısıyla n de buradan ne gelecektir? iki. Şimdi n'i bulduysak biz f'in kuralını bulduk demek. O zaman fx dediğimiz şey n kare, yani ikinin karesi dört x artı ikiymiş. Gelelim sorunun bizden istediği değere, yani f üçe. f üç x gördüğün yere üç yaz demek. E yazalım. Buradan ne olur? dört kere üç on iki artı ikiden on dört gelir. Ve bu soruyu bu şekilde çözebiliriz. Ve geliriz on sekize. Burada da bir fonksiyonun tersi nasıl bulunacak bundan bahsedeceğiz. Bir fonksiyonun tersini bulmanın yolu şu. Şimdi önce fx dört x artı üç ise f eksi bir x yani fonksiyonun tersi nedir diye sorulursa burada fonksiyonun kuralını y'ye eşitleyeceğiz. Yani y eşittir dört x artı üç diyeceğiz. Sonra Y'yi, daha doğrusu x'i yalnız bırakacağız ve x'i yalnız bıraktığımızda biz fonksiyonun tersinin kuralını elde etmiş olacağız. Hemen buradan x'i yalnız bırakalım, ne gelir? Buradan üçü bu tarafa attığımızda y eksi üç eşittir dört x deriz. Ve buradan da dörde böldüğümüzde x'in ederi y eksi üç bölü dört olur. Fonksiyonun tersinin kuralı buymuş. Yani y eksi üç bölü dört. Bir tek tabii neyi yapmalıyız burada? Kural yazarken x türünden yazılmış bu fonksiyon. X'e göre bir fonksiyon. O yüzden y görünümü x yazacağım. X eksi üç bölü dört diyeceğiz ve fonksiyonun kuralını, tersinin kuralını bu şekilde elde edeceğiz. Tekrar söyleyeyim. Fonksiyonun kuralını y'ye eşitle. Sonra x'i yalnız bırak ve onu y türünden elde et. Sonra y gördüğün yere tekrar x yazdığında fonksiyonun tersini bulmuş olacaksın. Esasında e, yaptığımız şey şu. Bu fonksiyonların tamamını biz geometrik olarak da gösterebiliriz. Şöyle bir analitik düzlem yazsak bu fonksiyon grafik olarak gösterildiğinde ben herhangi bir şekilde şöyle göstereyim. Mesela şöyle bir fonksiyon grafiği olsun. Burada bu fonksiyonun kendisi x'e verdiğimiz değerin y'deki karşılığını bize gösterir. Örneğin burada x'e bir versek dört kere bir artı üçten ne gelecektir burada? Y yedi gelecektir. O halde x'in bir olduğu durumda y yediymiş anlamına gelir. Şimdi fonksiyonun kendisi x'leri y'ye taşıyor. Dolayısıyla burada x'e değer verdiğimde y'yi buluyorum diye düşünebilirsiniz. Fonksiyonun tersi ne yapıyor peki? Bu işlemi tersten yapıyor. Fonksiyonun tersi de y'ye verdiğimiz değerin x'teki karşılığını bize gösteriyor. Dolayısıyla biz burada aslında fonksiyonun tersinin üzerinden örneğin f eksi bir işte beşi e, buraya yazdığımızda neyi buluyoruz? X gördüğüm yere beş yazdığım zaman ne olur? beş eksi üç e, iki bölü dörtten iki bölü dört ya da bir bölü iki gelir yani. O halde bu şu anlamı gelecek. Y'ye beş verdiğimde bunun e, x'teki karşılığı tam denk gelmiyor tabii, öylesine yazıyorum. bir bölü ikiymiş diye algılayacağız. Yani fonksiyon x'i y'ye taşırken fonksiyonun tersi y'yi x'e taşıyor. Esasında bulduğumuz şey bundan ibaret. Peki ne bulmuştuk? Onu da işaretleyelim. X eksi üç bölü dört bulmuştuk ve bunu da işaretliyoruz diyeceğiz. Yani özetle son şunu da söyleyeyim. Örneğin burada fonksiyonun tersi fx, e, fonksiyonun kendisi daha doğrusu fx y'ye eşitse fonksiyonun tersinde bunun y'si de x'e eşit oluyor esasında. Bunu da buradan söylemiş olalım. Çünkü f bir yedi ise eğer o halde f'in tersinin yedisi de bizi bire götürecektir. Bunu da söyleyebiliriz.
Şimdi gelelim on dokuza. Şimdi bu tarz bir soru karşımıza çıkarsa ne yapacağız? Fx verilmiş burada. beş x kare artı k bölü iki x kare artı üç şeklinde. F eksi bir beş sıfır ise bize k soruluyor. Şimdi burada k'yı bulmak için ne yapmalıyız? Öncelikle fonksiyonla alakalı bir bilgiye ihtiyacımız var. Bunu ters fonksiyon ile bize vermiş aslında. Az önceki bilgileri hatırlayalım. Eğer biz f eksi bir beşin sıfıra eşit olduğunu biliyorsak ben bunları içeri ve dışarı yer değiştirerek f'in üzerinden de bir işlem, bir bağıntı oluşturabilirim. O halde f sıfır burada ne olacak? F sıfırın ederi buradan beştir diyeceğiz. F sıfır beş ise madem, o halde burada e, fx'te x gördüğüm yere sıfır yazarsam sonucunun beş olması lazım. Hadi gelin yazalım. F sıfır ne olacak? beş x kare yani beş çarpı sıfırın karesi artı k bölü iki çarpı sıfırın karesi artı üç. Bu neleri beşmiş? beş çarpı sıfırın karesi zaten sıfır. O halde k bölü iki çarpı sıfırın karesi de sıfır bölü üç eşit ise beşe. K buradan ne olur? üç kere beşten on beş olur diyerek bu soruyu da çözebilirsiniz sınavda karşınıza çıkarsa. Geldik hem ters fonksiyon hem de bileşke fonksiyon bir arada sorulursa ne yapacağımıza. Şimdi burada fx verilmiş, gx verilmiş. F'in tersi bileşke g, x'in kuralı nedir diye soruluyor. Şimdi bu aslında nasıl yazılmalı? F'in tersinin içine ne atmışız biz? Gx atmışız. Hadi bizim önce f'in tersinin kuralını bulmamız lazım. Hadi gelin bulalım. Ne yapıyorduk? Önce bunu y'ye eşitliyorduk. Sonra x'i yalnız bırakıyorduk. O halde x y artı iki olur ise f'in tersinin kuralı nedir diye sorulursa ne yapacağız? Y'yi tekrar x'e dönüştürüp yazacağız. X artı ikiymiş. Yani fonksiyonun tersi, f fonksiyonun tersi içindekinin iki fazlasını dışarı veriyormuş. O halde içine gx yazarsak e, onun iki fazlasını dışarıya verir diyebiliriz rahatlıkla. E, gx'in ederini biliyoruz. Gx ne? iki x eksi üç. O halde yerine yazalım. iki x eksi üç artı ikiye dönüştü bu. Ve bu da ne oldu? iki x eksi bir sonucunu bize verdi. Yani cevap buradan neydir? B şıkkıdır deriz. Ve geçeriz yirmi bire. Yine daha önce çözdüğümüz sorulara benzer bir soru ama ters fonksiyon artık işin içinde. F'in tersinin x eksi iki, e, f, f eksi bir x eksi iki, x artı üç olarak verilmiş. G eksi dört x olarak verilmiş. F bileşke G üç soruluyor bize. Şimdi şöyle bakalım. F bileşke G üçte önce G üçün ne olduğunu buradan yazabiliriz. G üç burada F bileşke G üçte G üç x yerine üç yazarsam dört kere üçten on iki gelir değil mi? O halde buradan ne gelecektir? Bunun ederi on ikiymiş. Bunu bulacağız.
Bize sorulan şey esasında f on iki. Şimdi burada ne yapacağız peki? F'e direkt geçiş yaparsak çok daha kolay işimizi görürüz. Ne yapıyorduk? F'ten f'in tersine, f'in tersinden f'e geçişin yolu içerideki ve dışarıdaki ifadeleri yer değiştirmekti. O halde f yazarsam buraya x artı üç içeri gelir, x eksi iki dışarı çıkar. Ve ben biliyorum ki f on ikiyi arıyorum. O halde ilk sorulara dönün. İçerisinin on iki olabilmesi için dışarısı kaç olacak? Yani içerisinin on iki olabilmesi için x'e ne vermem lazım? Buna bakacağım. E, x artı üç on iki olsun istiyorsam x'e dokuz vermeliyim. X dokuz olduğunda dokuz eksi ikiden f on iki yani aradığım değer kaç olacaktır buradan? yedi olacaktır deriz. Ve geçeriz bir sonraki soruya. yirmi birinci sorudan sonra yirmi ikide bakalım ne var. Hemen şöyle fazla geçtik. Evet, yirmi ikideyiz. Şimdi grafik sorularından bahsedeceğiz. Grafik sorularında karşınıza iki türlü grafik çıkar. Bunlardan birisi şu anda ekranda gördüğünüz gibi doğrusal grafik. Diğeri de doğrusal olmayan grafikler. Doğrusal grafikte bir denklem üzerinden çözüm yapacağız. Diğer grafiklerde direkt grafik üzerinden zaten kolaylıkla sonuca ulaşabileceksiniz. Şimdi doğrusal bir grafik karşınıza çıktığında yapacağınız işlem şu. Önce bir denklem kuracağız. Bu denklem x ve y'lerden oluşacak. Ve denklemin kuruluş şekli şu. X bölü diyeceğiz. Bu doğrunun x'i kestiği noktayı yazacağız altına. X bölü üç artı sonra y bölü diyeceğiz. Bu doğrunun y'yi kestiği noktayı altına yazacağız. Ve bu daima bire eşit olacak. Doğrusal bir e, grafiğin direkt denklemi bu şekilde yazacağız. X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir daima bire. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey şu. Eğer bize fonksiyonun kendisi soruluyor ise x'e değer vereceğiz ve bulduğumuz y bizim cevabımız olacak. Fonksiyonun tersi soruluyor ise bu değeri y'ye vereceğiz. Daha sonrasında bulduğumuz x bizim cevabımız olacak. Yani özetle f soruluyorsa x'e değer ver, y'yi bul. F eksi bir soruluyor ise y'ye değer ver, x'i bul. Şimdi uygulayalım. F üç. F üçü istiyorsa biz ne yapacağız? X'e üç vereceğiz. Y'yi bulacağız. Hemen o halde x'e üç verip y'yi bulalım. üç bölü üç artı y bölü dört eşitmiş bire. E, üç bölü üç zaten bir. O halde biri diğer tarafa atarsak sıfır olur. Y bölü dört sıfır ise y de buradan sıfır gelir. Yani f üçün karşılığı neymiş? sıfırmış. Sonra f bir. f biri bulmak için ne yapmalıyız? X'e bir vermeliyiz. Hadi gelin verelim.
bir bölü üç artı y bölü dört eşitmiş bire. Buradan at bunu bu tarafa. Y bölü dört bir eksi bir bölü üç olur. Yani iki bölü üç gelir. Buradan da üç y eşittir sekiz. Dolayısıyla y eşittir sekiz bölü üç gelir. Yani x bir olduğunda burada y'nin karşılığı neymiş? sekiz bölü üçmüş. Bunu aldık. f birin ederi sekiz bölü üç. Geldik f eksi bir ikiye. Burada ne yapacağız? F eksi bir ikiyi bulmak istiyorsak y'ye değer vereceğiz bu sefer. Y'ye iki verelim. Ne olur? X bölü üç artı iki bölü dört eşitmiş bire. iki bölü dört zaten bir bölü iki. At sağ tarafa. X bölü üç bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki olur. iki x üç ise x de buradan üç bölü iki gelir. Yani şu demek esasında e, y'si iki olanın y'si iki olanın x'i üç bölü ikiymiş. Bunu bulmuş olduk. Burası üç bölü iki ise e, bundan sonrası toplama. sekiz bölü üç ile üç bölü ikiyi toplayacağız. Payda zaten altı gelecek. Bunu iki, bunu üç ile genişleteyim. iki kere sekiz on altı, üç kere üç dokuz, yirmi beş bölü altı. Hemen altına yazmışız zaten. C şıkkını işaretleyelim. Bu doğrusal biçimde karşınıza çıkan fonksiyonlarda yapmanız gereken şey. Eğer f soruluyorsa x'e ver değeri, y'yi bul. Daha sonrasında f eksi bir soruluyorsa y'ye ver değeri, x'i bul. Gelelim fonksiyon doğrusal çıkmazsa ne yapacağımıza. Yani iki yüz sekizinci sayfaya geçtik şimdi. Burada iş esasında daha kolay. Tekrar söyleyeyim. F x'i y'ye taşır. F'in tersi y'yi x'e taşır. Bu mantıkla gideceğiz. Mesela burada bir grafik verilmiş, bir fonksiyon grafiği ve bu fonksiyon grafiğinde zaten belirli noktalar var. Bu noktalar üzerinden sorular gelir burada. Diyor ki örneğin f eksi bir iki. Bu şu demek, y'si iki iken x'i kaçtır? Yani y'sinin iki olduğu noktada x'i kaçtır diyor. Şimdi grafiğe bakalım. Grafik şurada ikiden geçmiş. Peki burada e, örneğin y'si üç iken şuradan geçtiğimiz zaman noktaya, daha doğrusu grafiğe değdiğimizde bizi x'e nereye taşıyor? Direkt yansıması şuraya üçe düşüyor. Ama burada iki iken bunun sağa sola uzantısı olmadığı için nereye düşecek direkt? sıfır noktasına düşecek. O halde f'in tersinin e, ya da f eksi bir iki nedir diye sorduğumuzda bunun karşılığı sıfır olacak. F eksi bir üç nedir? Az önce yaptık zaten. Y'si üç iken x'i kaç oluyor bakın. Burada direkt üçe taşıyor. O halde bu da üçe eşittir. F eksi üçe bakalım. F eksi üç biz nereye taşır? F eksi üç x'i y'ye taşıyor değil mi? O halde x'i burada eksi üç iken y'de yukarı aşağı oynama yok. Tam eksenin üzerinde. O halde burada y de bizi nereye taşıyacak? Sıfıra taşıyacak. O halde bu nedir? Sıfırdır. Peki f üç nereye taşır bizi? Şöyle silelim.
F üç bizi nereye taşır? Bakın x'i üç iken burada x'i üç iken karşılığı y neresiymiş? üçmüş. O halde buranın da ederi üç olacaktır. sıfır artı üç üç, sıfır artı üç üç, üç bölü üçten bir gelir deriz. Direkt burada grafikler üzerinden yürümeye çalışacağız. yirmi dördüncü soruya devam ediyoruz. Şimdi burada da güzel bir soru var karşımıza. Nasıl yapacağımızı gelin birlikte toparlamaya çalışalım. F bileşke G X verilmiş. Bunun kuralı verilmiş ve F'in kuralı verilmiş. Fakat bize G üzerinden bir soru soruluyor. O halde bizim G'nin kuralını bulmamız lazım. Şöyle düşünün. Sonuçta F'in kuralı belliyse iki x artı üç, ben F bileşke G'yi yine G üzerinden bulabilirim. Yani F bileşke G esası nedir? F'in içinde G X var demek. O halde F'in kuralını içine ne yazarsak dışarıya iki katın üç fazlasını veriyor. O halde içine G X yazarsam bunun iki katının üç fazlasını verir diye düşünsem. E, aynı zamanda ben bunun kuralının x türünden ederini de biliyorum. üç x eksi altıya eşit. E buradan G'yi yalnız bıraksam ki bırakalım hadi gelin. Bunu bu tarafa alsak ne olur? iki g x eşittir e, üç x eksi dokuz gelir değil mi? Şimdi her iki tarafı ikiye böldüğümüzde G'nin kuralını bulmuş oluruz. üç x eksi dokuz bölü iki. Bize sorulan ne? G iki. O halde x gördüğüm yere iki yazacağım. G iki ne olacak? üç kere iki eksi dokuz bölü iki. Yani altı eksi dokuzdan eksi üç bölü ikidir deriz. Nerede o da? B şıkkındadır deriz. Ve geçeriz yirmi beşe. Şimdi yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi tarzı sorular birbirinin benzeri. Burada zincir fonksiyon deniyor. Yani bir zincir oluşturup bunun üzerinden soruları çözmeye çalışacağız. Bir fonksiyonu ve bir fonksiyon değerini başka bir fonksiyon değerine bağlı şekilde çözmeye çalışacağız. Burada dikkat ederseniz fx, fx artı bir üzerinden tanımlanmış. O halde f, örneğin burada f beşi bilemesem de f beşin beş kere f altı olduğunu biliyorum. Şimdi bana sorulan ve verilenler üzerinden değerler vereceğim elbette ki oradan çok rahat yürüyebileyim. f üçü biliyorum, f biri istiyorum. O halde şöyle düşünsek, f üçten f bire doğru insek. Şöyle yapalım. X'e üç versek. Burada ne olur? f üçün ederi üç çarpı f dört gelir. Sonra daha aşağı inmek istiyorsam f ikinin ederi ne olur? f iki eşittir. Buradan iki kere f üç gelir. X'e bir versek bu sefer de f birin ederi bir çarpı f iki olur deriz. Hatta şunu bile fazla yazdık diyebilirim. Çünkü burada f üçü de e, direkt yerine koyduğumuzda f bire ulaştırır bize bu satır. Bu satırı direkt şimdilik bırakalım.
Şimdi ben f üçü biliyorum madem. Şurada yerine yazsam. F üç demek ne demek? beş bölü iki demek. F üçü yerine yazdığım takdirde f iki, iki kere f üçtü. iki kere beş bölü ikiden ikiler gider. f ikiyi buluruz. F iki kaçmış buradan? beşmiş. Şimdi f iki beş ise e yaz burada yerine. F iki beş ise bir kere beş zaten f birin kendisini verecek. F bir de burada beşe eşittir deyip sorunun üstesinden gelebileceğiz. Bu şekilde e, bağlı biçimde çözümler yaparak soruları toparlamaya çalışacağız. Bir tane daha soru var. Hadi gelin onu da yapalım. Fx artı bir eksi fx ikiymiş. F bir üçe eşitmiş. F elli soruluyor. Şimdi F elli istiyoruz. F biri biliyoruz. O halde bu ikisi arasında bir e, zincir oluşturmamız lazım. Nasıl yaparız? Eğer x'e kırk dokuz verirsem x artı bir elli olur ya. Buradan bu işlemi başlatabilirim. X'e kırk dokuz verirsem oluşturacağım şey ne olur? F elli eksi f kırk dokuz eşittir iki yazabilirim. X'e bir düşüğünü versek yani kırk sekizi bu sefer ne olacak? F kırk dokuz eksi f kırk sekiz eşittir yine iki olacak. Belli ki bu iş böyle gidiyor. Yani bundan sonraki e, satırda ne yazacağız? E, bir düşüğünü yazdığımızda f kırk sekiz eksi f kırk yedi eşittir iki gelecek. Nereye kadar gidecek bu? Biz f biri biliyorsak f bire kadar gidecek. O halde en sonunda f bir olsun istiyorsak f iki eksi f bir yazmalıyız değil mi? Gidişat böyle. Bu da iki. Şimdi buraya dikkat. Hatta aşağıda x'e ne yazmış olduk? X'e bir yazmış olduk. Bundan sonra ne yapacağız? Derdim kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, ikiye kadar olan bütün f'lerden kurtulmak ise o halde ben bunları alt alta toplamayı düşünmeliyim. Neden? Çünkü bakın artılı eksili zaten birbirini götürecek şekilde burada bir dizayn oluştu. Bunlar gittiğinde en başta bir f elli, en aşağıda eksi f bir oluşuyor. Peki buraya ne yazacağım? Buraya kaç tane iki varsa o kadar toplam yazacağım ama kaç tane iki olduğunu dikkatle e, burada bulmalıyım. Burada dikkat ederseniz kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi de gitmiş şu satırda bire kadar uzanmış. E birden kırk dokuza kadar kırk dokuz tane satır var demek ki burada. Çünkü x'e birden kırk dokuza kadar değerler verdik. O halde burada kırk dokuz satır varsa kırk dokuz tane iki vardır. Dolayısıyla bunların hepsinin ederi kırk dokuz çarpı iki olur deriz. O da ne gelir? doksan sekiz gelir değil mi? E şimdi f bir de biliyorum. F bir de üç zaten. O halde şöyle bir denklem mi oluşturduk biz? F elli eksi üç eşittir doksan sekize. At bunu bu tarafa. O zaman aradığımız F ellinin ederi doksan sekiz artı üçten kaçmış deriz? yüz birmiş deriz ve bu sorunun da bu şekilde üstesinden gelebiliriz sınavda.
Ve geçeriz yirmi yediye. Bu da bu konunun son sorusu. Bu da yine bağlı. Ee, az önceki sorulara benzeyen bir soru. Fx, fx artı iki bölü ikiymiş. F dört verilmiş. F sekiz isteniyor. Şimdi F dördü biliyorsam F sekize nasıl giderim hemen bakalım. X'e dört versem neyi buldurur bana? F dört eşittir F dört artı iki yani F altı bölü iki olur. F altıyı buldum madem, o halde bir de F altıyı kullanmak için X'e altı vereyim. Bu sefer ne oluşur? F altı eşittir F altı artı iki F sekiz bölü iki olur. Bakın F dördü yerine yazdığımda F sekize ulaştıran bir düzenek oluşturdum. Şimdi yazalım o halde. F dört neydi? beşti. O halde burada yerine beş yazsam içler dışlar yaptığımda F altının ederi ne olur? iki kere beşten on gelir. Burada yerine yazsak onu. Gelin yazalım. İki, yine içler dışlar yaptığımızda F sekizin ederi iki kere ondan ne olacaktır? yirmi olacaktır ve soruyu çözmüş olacağız. Başta da söylediğim gibi işin detayına, ayrıntısına, tanımına girmeden sadece sorular üzerinden ve sadece Ö S Y M'nin D G S, K P S S ve ALES'te çok sıkça sorduğu soru kalıpları üzerinden e, fonksiyonları size aktarmaya, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bundan sonra ne yapacaksınız? Çıkmış soruları şöyle bir taradığınızda onunla alakalı çok güzel kafanıza bir resim oturacak, oluşacaktır diye düşünüyorum ve bu da sınavda kuvvetle muhtemel size yeterli gelecektir. Evet, bundan sonra ne var? Sayı dizileri var. Zaten çok konumuzda kalmadı ve sonra son konu üçlüsüne giriyoruz. P K O yani permütasyon, kombinasyon, olasılık. Onları da toparlayıp e, kampımızı bitireceğiz. Ondan sonra da zaten duyurularımız bekliyor. Duyurularımızı yapacağız sizlere. Bu altmış altı günlük kampından sonra tekrar kampları çok güzel şekilde sizlerle birlikte olacak. Herkes çok iyi baksın kendine. Beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ihmal etmeyin diyelim. Allah'a emanet olun.